Sıralamayı hiç bilemem. O yüzden çok özür diliyorum. Ben Profesör Doktor Aslı Özkırım, Hacettepe Üniversitesi Arı ve Arı Ürünleri Merkez Müdürüyüm. Avrupa Arıcılık Federasyonu Arı Bilimi Sağlık Kurulu Başkanıyım. Kolos e, Arıcılık Araştırma Platformu yüz elli iki ülkeden iki bin dört yüz katılımcı araştırıcının e, bağlı olduğu araştırma grubunun başkan yardımcısıyım. Bu ünvanları niye söylüyorum? Şunun için söylüyorum. Bu etkinlik için kiralanmış parti animatörü değilim. Ama otuz yıllık bilimsel çalışmalarım şunu gösterdi ki, isterse Nobel ödülü alacak bir çalışma yapın, bunu topluma aktarmadıktan, gelecek nesillere sunmadıktan sonra sadece bir makale yazmış olursunuz, bir kitabı da rafa koymuş olursunuz. O yüzden kafama taç takıp bu sarı elbiseyi giyip çocuklarımla birlikte olmayı tercih ettim bugün burada. Çünkü Dünya Arı Günü Slovenyalı arıcılar tarafından Birleşmiş Milletler'e sunulan bir teklif sonucunda ortaya çıktı. Slovenyalı arıcılar modern arıcılığı Avrupa'ya tanıtan Anton Jansa'nın doğum günü olan yirmi Mayıs'ı Dünya Arı Günü olarak kutlamayı teklif etti Avrupa Birliği'ne. Ve Birleşmiş Milletler ile Avrupa Birliği o gün itibariyle Dünya Arı Günü'nü yirmi Mayıs olarak ilan etti ve tüm dünyada kutlanmaya başladı. Önce Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği Tarım Bakanlığımızla birlikte bu misyonu aldı ve her il, her yıl bir ilde biz Arı Günü'nü kutlamaya başladık. Ama otuz yıldır arının önemini körler sağırlar birbirine ağırlar şeklinde biz arıcılarla boyuna birbirimize anlatıyoruz. Birbirimize anlatmaktan artık yorulduk. Aslında bunu önce çocuklara, sonra halka, sonra topluma, bilinçli tüketiciye anlatmak gereğini duyduk. O yüzden artık Arı Günü'nü biz sizlerle kutlamaktan büyük keyif alıyoruz. Artık Arı Günü farklı illerde, her yerde, nasıl ki on dokuz Mayıs'ı sadece Ankara'da kutlamıyoruz, tüm dünyada kutluyoruz. Şu anda değerli velilerimiz, hocalarımız burada, tüketicilerimiz burada. Soruyor olabilirler, arı gününde biz ne yapabiliriz, arılar için biz ne yapabiliriz? Efendim, bahçenize sardunya ekmek yerine kara hindiba ekin. Tarladan papatyaları kökleyin, saksılara koyun. Çünkü arıların en çok aç kaldığı yerler büyük şehirler. Oralarda onları korumaya ihtiyacımız var. Arıcılarımıza güvenin. Bal için üretici birliklerini kaynak olarak seçin. Onlarla iletişimde olun. Apiturizmle arıları ziyaret edin. O maskenin içinde, şu güneşin altında beş dakika bile duramayarak O burnunuzdan akan terle arıcılığın nasıl yapıldığını görün, hissedin. Çünkü biz dünyada arıcılık alanında lider bir ülkeyiz. Ve bir gün insanlık kıtlıkla yüz yüze geldiğinde Türkiye en değerli ülkeler arasında yer alacak ve bize başvurulacak. O yüzden e, arıları korumanın, yaşatmanın tek yolu onların farkında olmak ve biz bugün çocuklarımızla işe başlıyoruz. Ben Arı Dostum Olur Musun projesine ve bu projenin yol almasında önce farkındalıklarıyla ilgi çeken bütün yöneticilerimize, tüm müdürlerimize, kaymakamlarımıza, valimize çok teşekkür ediyorum. Çünkü arıcılıkta bir laf vardır. Bin işçi bir başçı. O kovanın başı ne kadar üretkense o kadar güzel işler ortaya çıkar. Yönetime bu anlamda çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerle burada olduğum için çok mutluyum. Saygılar sunuyorum.